Ve tüm ekibine ve oyuncularımıza teşekkür ederiz. Ee, Türkiye için mücadele ediyoruz. Türkiye için de bu önemli puanları aldık. Ee, tüm Türk halkına armağan olsun.
Peki nasıl şu an atmosfer aşağıda indiniz galiba takımın yanına da indiniz.
Evet, evet. Daha işimiz yeni başlıyor, bitmedi. Ee, bazı şeylere rağmen Türkiye'yi temsil etmeye en iyi şekilde devam edeceğiz.
Var.
Ee, başkanım e, Fatih Hoca'yla 2000 yılında e, UEFA e, Avrupa Kupası şampiyonluğu yaşamıştınız. E, Fatih Hoca da siz de idealleri ve hedefleri her zaman büyük olan isimlersiniz. E, İnşallah bir kez daha final olur mu sizce?
İnşallah olur. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Oyuncularımız da yapıyor. Ee, dediğim gibi Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapıyoruz Galatasaray olarak. Tüm Türkiye'ye armağan olsun. Daha umarım e, daha iyilerini de yapacağız. E, Türkiye'de biraz izin verilirse çok daha iyi başarılara gideceğiz.
İzin veremekten kastınız ne başkanım?
Ne dediğimi anladınız. Sen tamamı kime söyledin?
Başkanım bir de şunu söylemek istiyorum. 16'ya gelerek bir de sorumluluk da arttı. Bu saatten sonra bir de transfer de daha fazla açılması lazım.
Hı hı.
Doğru mudur?
E, Şu anda bunun için erken bir izin verin de bu geceyi yaşayalım. Daha sonra konuşuruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım.